Kurumsal kimlik sıfır. Kurumsal kimlik yok. Olamaz böyle bir şey. O-L-A-A-Z. Olamaz. Ali Emlak, Kilimcinin oğlu, bu ne ya?
Kilimci ne diyor ya? Biz emlakçı değil miyiz?
Ha, telefon numaramızı bilen var mı? Nasıl arayacaklar bizi? Dumanla mı?
Ama Ali Bey daha telefon numarasını tabelaya yeni yazıyorlar.
Şirkete bayan eleman arıyoruz. Sesinin güzelliğine bakın. Bülbül. Dinamik.
Ali Emlak'a hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın. Tuşlamazsanız size müzik çalacağım.
Kaça bastınız? Pideci mi diyor? Yani bizim şöyle kolay bir numaramız olamaz mı? Bu bir hayal mi ya? 444 9 Ali, hayal mi bu ya?
Yo, artık değil. Siz de hemen Türk Telekom'a başvurun, 444'lü numaranıza kavuşun. Unutmayın, unutulmayın.
Alo, Türkiye'nin her yerinden 444 9 Ali deyince bir telefon kadar yakınım lütfen.
Sunny'den B-Smart alanlara bir aylık sinema paketi hediye. Sunny, teknoloji güneşi.
Sen iyi bilirsin, bilirsin, bilirsin. Akbank'a gidersin, her işini çözersin. Şimdi bir de havale, çek için girersin. En iyi bilirsin hep Akbank'a gidersin.
Hayatınız kolaylaşsın, yüzünüz gülsün diye havale ve tüm bankaların çek tahsilatları sadece 1 lira, sadece Akbank'ta.
Gökhan, Gökhan, atan alır spor.
Yine mi ya?
Futbol nerede, Ülker orada.
Dikkat, enerji geliyor.
Koskoca patron olduk ama kolay olmadı Hilmi. Azmettik, başardık. Marketten arıyorlar. Alo. Yangın mı? Alo? Alo?
Başladığınız noktaya bir yangınla geri dönmeyin. Anadolu Sigorta'dan Hobi Sigortası. İşine değer verenlerin sigortası.
Bizim oğlan da çok yetenekli. Bir obua çalsın, mest olursunuz.
Ne bu?
Obua. <laughs> Sporda da çok başarılı. Sürekli olarak koşu rekoru kırıyor. Öğretmeni de diyor ki ama birini seç. Obua virtüözü mü olacaksın yoksa olimpiyat şampiyonu mu?
Hangisini seçti?
İkisini de seçti. Obua çalarak koşuyor.
Var mı böyle bir şey ya?
Var artık. Biz de kekin içine iki lezzet sığdırdık. Seçme derdini ortadan kaldırdık. Dankek 8 keki çıkarttık.
Ay nefes nefese kalıyor çocuk ama Allah'tan o bu nefesli bir çalgı.
Türkiye'de bir ilke imza attık. Dankek. Kek dünyasında tek.
Bellona'da fiyatları ters düz ettik. Tek kişilik baza 189 lira.
İyi ki ona rastladı.
Tarafsız haberleriyle Türkiye'nin gündemini tek başına belirleyen Vatan, geleceğimizi masaya yatırıyor. 10 yıl sonra Türkiye nasıl bir ülke olacak? Farklı görüşlerden uzmanlar, bilim insanları, gazeteciler, aydınlar öngörülerini Vatan'a açık açık anlattı. Türkiye Batı'dan kopacak mı yoksa AB üyesi mi olacak? Laiklik yanlılarının endişeleri haklı çıkacak mı? 10 yıl sonra ılımlı İslam ülkesi olacak mıyız? Cemaatlerin gücü artacak mı, azalacak mı? Kürt sorunu ne olacak? Milliyetçilik daha da yükselecek mi? Türkiye nereye gidiyor? Son yılların en okunmaya değer dizisi bu pazardan itibaren Vatan'da.
Banyo işgal planımız hazır mı? Durum raporu istiyorum.
Sadece 24 saatte mikrop sayımız 8 milyona ulaştı efendim. Yani sifona basıldığı an banyonun her yerine yayılmaya hazırız.
Mikroplar işgal için hazır ol! Ne? Yeni Domestos Ultra Yoğun.
Oo, çok yoğun. Yani işgal bitti mi?
Yeni Domestos Ultra Yoğun. Mikrop işgalini durdurun.
Hayalini dikkatli kur. Delirenler olur. Delirium. Delirten lezzet.
Artık bildiğimiz her şey değişecek. Süper kahramanların sonu geldi. Watchmen 6 Mart'ta sinemalarda. Crispy korku filmi meraklılarını bir çıtırtı duyuyor musun.com'a bekliyor. Yarış, kazan, Avrupa'daki korku turuna katıl.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta, ortamı ısıtırken %80'e varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Babacığım, Aslı. Aslı, Grönland Fahri Konsolosu babam.
Dodi.
Efendim?
Dodi, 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 Dodi.
Yine bir Dodi vakası.
Dodi, Dodi, Dodi.
Dodi keseciğinin beyindeki Dodi merkezini tetiklemesiyle kişi dodilemeye başlar. Tek çözümü vardır, Dido yemek.
Dido, Dido. Dido. Dodisi gelene Dido.
İçi çıtır nefis çikolata.
Dido.
Konsoloslukta çok para var mı?
Değerli arkadaşlar, Aksigorta olarak hasar ödemelerini iki kat hızlı yapma kararı aldık. Çünkü ülkemizin Aksigorta gücüne şimdi daha da çok ihtiyacı var.
Sanırım bundan sonra iyi ki Aksigortalıyım diyenlerin sayısı bir hayli fazla olacak. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Sunny'den B-Smart alanlara bir aylık sinema paketi hediye. Sunny, teknoloji güneşi.